Ekşi Mikrofon devre arasına hoş geldiniz. Bugün futbolcuları saçından tanımaya çalışacağız. Başlayalım.
Neydi bu? Royce. Marco Reus.
Hakan Çalhanoğlu.
İsmail Yüksek. Bu kim olabilir?
<laughs> Kim lan?
K-popçulara benziyor bu biraz.
BTS'ti. Ben çıkaramam.
Bu Japonya'da Çinlidir ya. Bu galiba. Son Heung-min.
Allah'ım yarabbim ya.
Bitti.
Azat Usta'yı çağıracağım şimdi.
<laughs> Riyad Mahrez. Kim olabilir?
Jude Bellingham.
Doğru mu? Bu adam böyle saç mı kestiriyor? Bu nasıl tıraş?
Rashica.
Doğru mu?
İhtimal yok yanlış olma. Arda Güler.
Tam ben diyordum. Doğru bildi. O mu? Odur. Harry Kane. Ben yeneceğim seni bugün gibi. Ah.
Salah. Muhammed Salah.
Saniyeyle kaçırdım. Ama geriye gel. Aynı anda basmayalım.
Eller alta.
Leroy Sané.
Ben ne bileyim bu kafaya bak. Marul ya.
Elini altı indir.
Bu oyunu ben kazanıyorum.
Ama önüne koyma ki belli olmasın kardeşim bak.
<laughs> Evet, şakacağım ha.
Ama ortaya koyalım ki uzanalım işte. Zevki çıksın.
Orada da kameradan gözükmüyor insan.
Yo gözüküyor. İnsan. Maymun mu insan mı? Bakalım neymiş. İkisi de değil.
Beni ilgilendirmiyor abi.
Ben şöyle omuz atıp hemen yapsam.
Çıldıracağım. Uğurcan Çakır.
Bilemedik. Neyse.
Şimdi bunu bilen kazanıyor mu?
Ben alacağım.
Mbappe.
Her hafta aldığım gibi bu hafta da seriye devam. Namağlup. Geliyor mu? Bilinmeyecek bir tip mi?
Yeni hazır.
Evet.
Oğlum eli burada bak.
Gelsin abi artık.
<laughs> Harbi gelsin.
Hadi.
Bak elini kaldırma.
Aynen.
O eli indi.
<laughs> Abdülkadir Ömür.
İlk ben bastım. Abdülkadir.
Ben söyledim, ben söyledim.
Kameradan bak ilk ben bastım. İlk ben bastım, benimkinin üstündeydi seninki.
Kim bas?
Bastım.
Söylemedi.
Allah çarpsın dedim.
Söyleyecekti, bastı. Ben bastım. Hayır.
Oğlum tamam da ben bastım. Beklemedim ki.
Abdülkadir Ömür dedim mi? Adil.
Tamam, bakıyoruz şu an. Bana gidiyoruz.
Tamam gidelim çünkü ben bastım, benimkinin üstündeydi.
Adil, adil değil. Ben bastım ama söyleyemedi ki. Ha, var kararı.
Kazanan Yasir.
Abi nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Ya ucundan son anda kaçtı ya.
Bastım mı alırım.
Ya şöyle oldu. Şöyle geldi, son anda bastım.
<laughs> Oğlum ilk ben Tamam da benimki geldi ilk.
Ben hatta senin elini ben bastırdım. Hadi bu haftalık da böyle olsun. Evet, bugün de videonun sonuna geldik ama ben Yasir'in hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Ben haklıyım.
Açıkçası. Ben de İlk o bastı ama ben bastırdım.
İlk ben bastım.
İşte. Var ne diyorsa doğrudur ama var yalan söylemez.
Bu ara gidiyorum.
Bugünlük de o yenmiş olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Milleti selamlıyorum.
<laughs> Çay dolapı. Şunun sesi de bozuyor zaten.
<laughs> Dik dik geliyor burada.
Bu da bazen çalmıyor. Basıyorum bak gene çalmıyor.
Tamam.
Şunu ortaya al.
Çok sert durmaya gerek yok. Zaten ben senin elini çekip oraya basmayacağım. Bunun var ya şeyde Toy Shop'ta o küçük hallerini satıyorlar böyle sıvacı. Ondan alacağım oynamak için.
Azat Usta yaptırır sana, git yukarı çık. <laughs> Bir daha para ver.
Sana suyu.
Hay senin.
Yavaştan toparlayalım.
Galoşları çıkarıyoruz mu?
Makineleri alacağız ya.
Abla çorapları çıkarıyor.
Abla çorapları çıkarıyoruz.